Tüm Axolotl severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün koşmaya çalışacağız. Olabildiğince hızlanmaya çalışacağız. Bakın şimdiden 36 hızım oldu ve yaşlı gibi yürüyorum. Şöyle hemen koşu koş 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 koş. Çok iyi gidiyorum. Hemen şimdiden 100 oldu. Yarış devam ediyor diyor. Yarışımız da var. Şöyle hemen buralara bir bakayım. Burada bizim hızımız var. Burada hızlar var. Mücevherler. Bir sürü şey var. Şöyle hemen hız. Aa, elmas var. Elmasa ne yapıyoruz? Elmasa ne yapıyoruz? Elmasa ne yapıyoruz? Şimdiden 125 hızım oldu. 3 mücevher aldım. Bu mücevherle bir şeyler <laughs> yapıyoruz. Aa, mor kristal var. Mor kristal var. Mor kristal var. Bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? Hemen buraya bakalım, buraya bakalım. 1K mücevhere burayı açabiliyoruz. He, pet açabiliyoruz. Çok yavaşım ya. Hemen hemen şunları toplamaya gideyim. Bu arada bunları toplarken de videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum ve level atladım. 20 bir hızım da var. Level atladım ve sonraki seviye 3. 3 level olacağım galiba. İşte bu. Şimdiden 300 ulaştım. Yarış başlıyor mu? Oha, yarışı var. Yalnız yarışlarda birinci olurum. Ben katılacağım. Önce şunu yapayım ve yarışa katılacağız. Hazır mısınız? Yarışa katıldım. Oha, bir tek ben mi varım? Ya biri daha var. Biri daha var. Yalnız iki kişi olursak. Oha, bir sen ikinci olursam çok yüksek puan verecek. Yarış hazır mısınız? Ve hadi bakalım yarış başlasın. O kadar yavaşım ki <laughs> inşallah bitirebilirim ya. Oha, şuna bakın, adam nasıl uçtu. Oha, çok iyi uçuyor yalnız. Evet, şöyle koş koş koş. 425 oldum bile. Çok iyi gidiyoruz ya. Şu arkamdaki beyaz şey ne? Arkam beyaz şeyin ne olduğunu. Arkamdan beyaz. Bunun renkleri var. Hop, oha, çok iyi ya. Yarışı bitirecek hızda bile değilim. Şuna bakar mısınız? O kadar yavaşım ki ya. Zaten üzerimde de çaylak yazıyor. 10 saniye kaldı ama yarışı bitiremiyorum. Ya bitiririm ya. Hadi bitiririm. Hadi bitiririm. Adam bitirdi. Aa, level atladım. Ve 500 hıza ulaştım ya. 500 hız. Katılım ödülü 50 mücevher. Çok iyi. Peki ben buradan atlayabilirim. Bence artık atlayabilirim. Hadi bakayım. Evet, yaptım. 150 hız geldi. 200 yapabilirim. Ben 200 yapabileceğime inanıyorum. 200 yapabileceğime inanıyorum. Şuradan atlasam 200 çok rahat yaparım. 200'ü var ya, inanılmaz rahat yaparım. Böyle koş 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 koş. Aa, onun üzerine atladım. Tamam, 5 adım daha aldık. Ya atladı. Atladı. Şimdi ne yapacağım ki? Ya benim hakkımı çaldı ya. Ben geliyorum ve 200 adım yapamadım. Hızım yetişmiyor. Ben 150 adımdan devam ya. Levelimizi atladık ve 5 leveliz. 4 leveliz. 4 leveliz. 5 leveliz diyorum. 4 leveliz. 1000 istiyorum. 1000 yapmak istiyorum. Hadi bakalım 150 adım ben istiyorum. 150 adım. 1K yaptık. Çok iyi. Yarışa katılacağım ama yarışı bitiremiyorum ki ya. Bence yarışı bitirince katılmam çok daha mantıklı olur. Rebirth'ü ne zaman yapabiliyorum? 50 seviyede mi? Oha. Yarışa katılmayacağım şimdi. Puan kasacağım. O da 300 ya. Ben de 62 var. Ve level atladım. Hadi bakalım. Ben burada böyle kasarım ki. Atlaman için daha yükseğe çık diyor bana. Hop çıktık ve 1.4K yap. İnanılmaz gidiyoruz. Hadi bakalım. Oha, hemen bitirdiler yalnız yarışı. Tamam, şöyle 150'yi kastık. Çok iyi gidiyoruz. Hemen şunları toplayayım. Oy oy oy, inanılmaz topluyorum.
Topla mücevherleri doymuyorum ya. İşte bu. Şimdi adım. Acaba oraya atlayabilir miyim? Hiç zannetmiyorum ya. Şu morlar ne? Bir saniye. Ben şimdi şuraya atlasam bakın. Bir şey deneyeceğim. Atladım. Aa, yapamadım. Yetişmiyor ki ya. Yetişemiyorum. Yetişemiyorum ki ya. Yalnız bakın hızlanmamı görüyor musunuz? İnanılmaz bir hıza ulaştım. Şöyle şimdi buradan atladım. Tamam. Çok iyi ya. Oraya takılıyorum. Oraya olmadı. Oraya takılmasaydım inanılmaz şeyler olacaktı da takıldım. Ya amacım şu an 300 mücevher toplayıp hızlı bir şekilde bir tane o pet mi artık ne veriyorsa bize bir şey açmak ki. Oha, şunlara bakın nasıl uçuyorlar. Ben şu 150'yi alabilir miyim? Senin değil o benim. 150 ve 2K yap. Grup ödülleri var. Toplanmaya hazır diyor. Ya olmadı bu. Ve evet, bu sefer yarışa katılacağım. Bu sefer yarışa katılacağım. Aha, bu ne? Çim kurusu. Oha, buralara gideceğim bu arada. Yalnız çok fazla kişi var. Niye bu kadar fazla kişi var? Hayır ya. 2.37 bin 2300 puanım var ve insanların hızına bakar mısınız ya? Ben o kadar yavaşım ki. Neyse biz de o kadar hızlı olacağız ve bitirdi Eymen, hemen bitirdim. Bir dur Eymen. Şunu ben hemen şuradan atlayacağım. Evet. 3 mücevherimi aldım. Ben burada mücevhere bakıyorum. Ben burada mücevhere bakıyorum. Başka hiçbir şeye bakmıyorum. Tamam şöyle. Suya düştüm. Suya düştüm. İnanılmaz. İnanılmaz ya. Yapamadım. Oha, puanı bile alamadım. Ne oluyor şu an? Şu an ne oluyor? Hop, oy, uçuşumu gördünüz mü? Çok iyiydi. Çok iyiydi. Ben var ya kafaya taktım o yarışmada iyi yerlere geleceğime inanıyorum. Böyle hemen puanları kasım. Aa bakın. Aa, bu sefer 200 yapabilirim. Bu sefer 200 yapabiliyoruzdur. Hemen şöyle atladım ve 200 yaptım. Oha varsa. Bakın artık 21 adım alıyorum bazılarından. Şuradaki çim adasına gideceğim. Onu merak ediyorum. Acaba orada ne var? Hemen şöyle gidelim. Hemen şöyleciğime gidelim oraya. Bakalım bu yeşil çim kurusu ne seviye, ben biliyorsunuz ki şu an kaçım? Evet istiyorum. Burayı ziyaret istiyorum. Burası neresi? Oha parkur. Parkurum çok iyidir. Parkurum çok iyidir. Şöyle atla buradan, tamam. Buradan oraya atla, tamam. Oradan oraya atlar mısın? Tamam atladım. Tamam sen bunu da yaptın. Bunu da yaptım. Çok iyiyim yalnız parkurda. Parkurda çok iyiyim. Allah düşmeyeceğim. Burada kaldım şu an. Bir saniye. Burada kaldım. Öldüm. Hayır. Hayır hayır hayır. Şu an, dur. Şu an yarıştan çok da önemli şeyler var. O tahtalardan birine otursam bence hiçbir sıkıntı olmaz. Yani öyle düşünüyorum şu an. Hatta öyle yapacağım. <gasps> Başardım. Topla ne veriyor? 500 adım verdi. Oha! 500 adım. Oha çok iyi. Ne diyor? Güzel parkur yakında bir efsane olacaksın. Ben zaten efsaneyim. Şehir hemen seyahat edelim ve 3.72K oldu. Böyle portallar var. Çok iyi ya. Ben böyle portallardan geçer geçer toplarım ki. İnanılmaz iyi. Ay dur, atlayamadık buradan. Şöyle 200'üm hemen çök. Aa, yapamadım. Yarışmaya katılacağım bu arada. Yarışmadan ne oluyor ya? Ben niye koşamıyorum? Ve yarışmaya katılıyoruz. Bir sürü kişi var yalnız. Bu beni çok tedirgin ediyor. Şuradan gideceğim. En kötü adım toplamak bizim için bile yeterli şu an. Baksana şunların hızlara ya. Aa bu hızlar ne böyle? Bitirdi Eymen. Direkt bitirdin ve alamadım. 500 puan da alamadım. En azından bir saniye ben de bitireceğim. Ben bitirdiğim için bir ödül bekliyorum. Bak bitirdim o kadar oyun. Hiçbir ödül vermedi ya. Katılım ödülü vermesi gerekiyor. Onu bekleyeceğiz şimdi. Evet 500 mücevher alıyorum. Aldım. 500 mücevherimi aldım. İnanılmaz gidiyoruz şu an.
Bu yukarıları biliyorsunuz ki artık çıkabiliyorum. O yüzden istediğim gibi yukarı çıkacağım. Aşağı ineceğim. Orası neresi? Ha, orayı için nasıl çıkacağız oradan? Ben orayı düşünüyorum. Ben yarışa tekrar katılacağım. Ve yarışta ya bu insanlar olmasa bir şeyler yapabilirim ama olsun, tekrar deneyeceğiz ya. Ben yarışmada adımdan söz ettireceğim. Kazanamasam da kazanmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Ya ben sonuncu muyum? Arkamda kimse yok. Sonuncu oldum ya. Aa, hemen bitirdi herkes. Bu ne ya? Daha oraya bile atlayamıyorum. 650 adım. 650 adım. İşte bu, bakın. 650 adım aldım. İnanılmaz oldu bu. Koş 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 koş. Daha 25 saniye var. Ben bitiririm. İnanıyorum. Bitirebilirim. İnanıyorum. Bitirebilirim. Hadi. Hadi 20 saniye kaldı. 19. Koş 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 hadi. Yapabilirsin. 10 saniye kaldı. Hadi yetişir. Hadi yetişirim. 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 Hadi 8, 7, 6 ve yetiştim. İşte bu. Ve en azından parkur tamamladık. Orası 600 adım mı diyor. Ben mi yanlış duyuyor yoksa görüyorum. Duymuyorum ama görüyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi daha çok uzağa da atlıyoruz ve bu sayede ben çatıya çıkacağım şimdi, hemen şöyle bir çıkayım. Aa, çıkamıyorum. Demek ki tam olarak hala yetmiyor ya. Hala yetiremiyoruz. Şuradan atlayacağım ki. Ha, bu oradan değil ki. Bu bayağı uzakmış. Oraya nasıl çıkıyorlar? Ve evet, buraya yetiştim artık. İşte görmüş olduğunuz gibi 600 puanları topluyorum ya. Tamam, artık buraya yetişebildiğimize göre bu arada 15 seviye oldum. Bu ne demek? Şuradaki 15 seviyelik şeyi hemen gidebilirim. Hemen gidip 15 seviyelik parkur yapacağız ve bu sayede ne olacak? Bize mücevher verecek ve biz de evet kursa ziyaret etmek istiyorum ve bakalım neredeyiz? Neredeyiz? Hayda. Evet tamam, çıktım. Aa! Ve evet yaptım ve 1000 adım mı? Ya şu an çok moralim bozuldu. Ben mücevher istiyordum çünkü. Mücevher. Mücevherimiz böyle kaldı ya. Gerçekten var ya. Ve yarışmadayız. 10.000 puan yaptım. Görmüş olduğunuz gibi 10.000. İnanılmaz gidiyoruz. Yarışma ya, inanılmazın yine iyisini söyleyemeden hemen git. Neyse 500 adımımızı aldık. Hiç sıkıntı değil. Buradan hemen gidelim. Böyle gittim. 1650 adım. İşte bu. 650 adım mı aldım ve 11.000'e ulaştık bile. 11.000'e ulaştık. Ve görmüş olduğunuz gibi 25 level oldum ve bu sayede ne yapacağız? Yeni gizemli mağaraya gideceğiz ama onun üzerine yarış. Yarış yapmadan duramıyorum. Hızlı bir şekilde gidersek belki ilk üçü çok zor ama ilk 5'e gireriz. Hadi bakalım, inanıyorum. Ben kendime inanıyorum. Koş hadi. 500 yapamadım. Yapamadım. Olsun. Sonuncu değilim. <laughs> Bu da bir gelişmedir ve gizemli mağarayı ziyaret. Gizemli mağara. Şu mağaraya gerçekten çok gizemli. Allah. Tamam, çok hızlıyım yalnız. Hızıma bakar mısınız? Ben alışamıyorum bu hıza. Ve kar şehrine gidiyoruz. Kar şehrine gittik. Oha, şuraya bakın, burası bomboş ve 850 veriyor. Oha, çok iyi. Kar şehrindeyiz. Yeni yer için rebirth istiyor bizden. Şöyle 850'mizi bir daha alırız. İnanılmaz. Burası resmen bir cennet ya, şuraya bakın. Şöyle yukarı çıkayım. 1K mücevher geldi. 1K.
İşte bu. 1K mücevher geldi. Bu sayede ne yapacağız? Sonunda rebirth atabilir. Rebirth diyorum ya. Sandık açabileceğiz. 850 tekrar topladım. Şimdi toplayamamışım ya. Şöyle tamam. 850 topladım diye düşünüyorum. Önce yarışa gireceğim. Burası neresi? Seviye 50 istiyor. Oha. Evet, yarıştayız ve artık hızım inanılmaz hızlı. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Hop, başladım. Başladım ama herkes benden hızlı ya. Ya herkes mi benden hızlı ya? 650 adım hemen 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 650. Çok iyi. Oy, uçtum. İnanılmaz iyi. Hadi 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 hadi. İkisi biri değil. Ya ilk üç belli oldu bile ya. Şöyle uçtum gittim. Ve sonuncu muyum ya? Ya burada da sonuncuyuz. Ve şehre geldim. Sandık açacağım. Hazır mısınız? Sandık açıyorum şehirde. Evet, şimdi 1600'ümüz var. Ben hemen şurada şöyle bir şey görmüştüm. Bakın gidiyoruz. Gidiyoruz. Hazır mısınız? Hazır mısınız? İşte 1200'e pet açıyoruz. Hadi bakalım. Açıyorum. Çok heyecanlıyım. Ne geliyor? Oha, epic geldi. İşte bu. %10. O kadar bekledik ama geldi. Ne diyor? 15 adım 12 mücevher saniye başı mı? Of, çok iyi. İnanılmaz iyi oldu bu ya. Bakın şimdi bak bak 16.800 bir ya. Ya benimkini çaldılar. Şöyle. Niye saymadı ya? 17.200 400 adım. Ve level atladık. 29'a ulaştık. Şuna bakar mısınız? Elektrikler çıkıyor artık benden. Yarışa tabii ki de katılacağım. Oha, 35 level parkur mu? Yuh artık. Şöyle ve başlıyoruz, hadi bakalım. Yarışmalar inanılmaz eğlenceli geçiyor. Yani birinci olamıyorum ama olsun, hadi bakalım ve başladık yarışmaya. Yarışmaya başladık. Haydi bakalım. Haydi bakalım. İlk üç en azından. İlk üçü zorlayalım bari. İlk üç. Haydi. İlk üçü zorlayamadı. İlk üç bitti ya. Ve sonuncu muyum ben? Canım sıkıldı. Bu duruma canım sıkıldı. Şöyle hemen 600 puanımızı alalım. Hemen şöyle 600'ümü kaptım. İşte bu kadar. 300'e bir pet açıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel bir pet. Şaka mı? Bu ne? 250 temel adım ne? 250 adım verdi ya. Ben buna 300 gem verdim. Yarışmaya katılıyoruz. Hemen yarışıyoruz bakalım. Bakalım kaçıncı olacağız, hadi. Hadi bakalım 4, 3, 2, 1 ve hadi bakalım kim birinci, ben mi siz mi? Direkt başladı ya. Hayır ya. Ya yine sonuncu oldum.